इस इश्क में मर जावा।
Deep neden şaşırdın? Yıllardır babanla görüşmedin. Ona sarılsana.
Deep oğlum. Bu baba ve oğlun buluşmasıdır.
Baba. Baba, baba dur. Vurma baba. Affet baba. Baba lütfen.
Bir daha yaparsan seni öldürürüm.
Baba lütfen vurma baba.
Ne yapıyorsun sen?
Baba ne olur.
Delirdin mi? Oğluma dokunma sakın. Sana yalvarıyorum. Lütfen onu bağışla. Lütfen affet onu.
Senin için onu bırakıyorum. Bir daha yaparsan öldürürüm.
Deep, oğlum. Deep. Gözlerini aç çabuk. Annen burada. Konuşsana Deep. Deep.
Ben iyiyim anne.
Yorgun olmalısın. Odaya git biraz dinlen. Hadi. Deepraj Singh. Yüzünün rengi attı. Babana kadar ulaşabileceğimi asla hayal etmemiş olmalısın değil mi?
Bu adam hakkında her şeyi öğrendim. Virendra Pratap Singh. Adam hapisten yeni çıkmış.
Deep'le bağlantısı ne?
Derin bir bağlantı. Vir Pratap Singh. Deep'in babası.
Babası hangi hapishane? Umarım seninle konuştuklarımızı unutmadım. Seni neden buraya getirdiğimi de.
Hey! Kalk hadi. Ziyaretçim var.
Kimsin?
Ben söyleyeyim. Beni tanımıyorsun. Oğlun bizi tanıştırmadı. Tanıştırmayı geçtim. Senden bahsetmedi bile. Ama sorun değil. Sana anlatayım. Ben gelinin.
Ne? Gelinim mi?
Evet. Oğlun Deepraj Singh'in karısıyım.
Deep'in karısı mı?
Aslında onun sözde karısıyım. Aslında o benim en büyük düşmanım. Bu düşmanlığın sebebi de ta kendisi. İlişkimizi o kadar çok zehirledi ki ikimiz de mutlu evliliğimizi bozmak zorunda kaldık. Deep insanları kişisel kazançları için kullanıyor. Benim aileme neler yaptığını bir bilseniz. Hiçbirine acımadı. Ailemden kalanlar babam ve kız kardeşim. Onlar benim en büyük zaafım ama onları da kullanıyor. Deep aile üyelerimin çoğunu öldürdü. Şimdi benim elimde kalanlar o iki kişi. Bu sebepten dolayı hep Deep'in dediklerini yapmak zorunda kaldım. Bu yüzden onu durdurmak zorundayız.
Anladım. Acını çok iyi anlıyorum. Deep'in babasıyım. Onu iyi tanıyorum. Amacına ulaşmak için bütün sınırları aşabilir.
Çocukluğunda bile çok acımasızdı. Ben onun hakkında kötü alışkanlıklarını ve planlarını öğrendiğimde onu her zaman durdurmaya çalıştım. O ne yaptı? Sahte bir imzayla kendi babasını hapse attırdı. Böylece rahatlıkla suçlarına devam edebilirdi. Eğer bu dünyada onu suç işlemekten alıkoyacak biri varsa, o da sadece benim.
Sizi anlıyorum. Onu durdurmalıyız ama ben kimseye zarar vermek istemiyorum. Niyetim kötü değil, inanın. Sadece Deep'in yanlış şeyler yapmasını istemiyorum. Sadece bu.
Endişelenme. Sen bana geldin. Sana söz veriyorum Aarohi. Ailenden hiç kimseye zarar gelmeyecek.
Duymak istediğim buydu. Kefaletin hazır. Çok yakında buradan çıkacaksın.
Aarohi, bana güvendiğin ve buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Bana güven. Asla güvenini kırmayacağım. Yöntemlerimi belki biraz yanlış bulabilirsin. Ama senin bana inanman gerekiyor. Deep'in nasıl kontrol edileceğini sadece ben biliyorum. O benim oğlum ve onu tanıyorum. Kötü bir insan. Amacına ulaşmak için gözünü kırpmadan herhangi birini rahatlıkla öldürebilir Aarohi. Ama artık buradayım. Telaşlanma.
Teşekkür ederim. Şimdi dinlenebilirsin.
Pekala.
Bekle. Bizi odanın dışında gizlice izlediğini biliyorum.
Kim o? Neden geldi?
Kia o Deep'in babası. Onu buraya ben getirdim Kia. Kia, bana kızgın olduğunu biliyorum canım. Haklısın da. Ama ne olur anlamaya çalış. Sana saldırdığımda kendimde değildim. Seni çok seviyorum Kia. Seni incitmeyi istemiyorum asla.
O adamı getirdiğine göre hala kendinde değilsin. Çok bencilsin. Hiç kimseyi düşünmüyorsun sen.
Kia, öyle deme.
Buraya geldiğime çok pişmanım. Keşke gelmeseydim.
Tamam, bir hata yaptığımı biliyorum. İnan bana bilmeden yaptım. Ablan Aarohi seni çok seviyor tatlım.
Senden nefret ediyorum. Artık ablam filan değilsin. Anladın mı?
Kia bekle.
Çok haklısın canım. Beni şimdi anlamıyorsun. Deep'in babasını niye buraya getirdiğimi bile bilmiyorsun. Deep'e bütün bu yaptıklarının hesabını tek tek soracağım. Bizleri kendine mecbur bıraktı. Hesap sorma zamanı geldi. Zayıflığımla hep oyun oynadın Deep. Ama şimdi sıra bende. Uykun haram olacak. Şimdi sana daha iyi bir ders vermenin zamanı geldi. Bekle ve izle. Çok az kaldı. Sana bu suyu attım çünkü bütün insanlar Deep Singh'in korkudan terlediğini bilmemeli.
Suyla oyun oynamaya bayılıyorsun değil mi? O zaman ben de seni suya atayım.
Deep! Ne yapıyorsun? Bırak beni! Bırak! Dur Deep! Deep!
Hadi. Konuş hadi. Suyla oynamak nasılmış? Suyu çok seviyorsun değil mi?
Deep!
O çocuğun neler çektiğini anladın mı? O her gün böyle işkence görüyordu. Öldürmek her zaman kolaydır. Acı çekmek inan daha beter Aarohi. Ben her gün bununla yüzleştim Aarohi.
Karınla böyle konuşmaya utanmıyor musun ha? Sanırım seninle kendi tarzımla konuşmalıyım. Hı? Hadi.
Bana eskisi gibi davranacağını düşünüyorsan çok yanılıyorsun baba. Bir daha bana sakın el kaldırmaya çalışma. Karşılık veririm. Ben artık büyüdüm.
Hadi oğluna anlat. Bedeni büyüyebilir ama beyni hala küçücük kalmış. Bir şey daha. Büyüdüm diye sakın şunu unutma. Evlatlar babalarına el kaldırmaz.
Ne yaptın? Sana kimseye zarar vermeyeceğimi söylemiştim. Ona niçin, neden zarar verdin söyle. Ne demek bu? Amacını değil baba. Dediklerini yap, sen Deep'ten intikam alacaksın.
Aarohi, ben sana söylemiştim. Benim tarzım bu. Yanlış bulabilirsin. Ama bana güven. İyiliğimiz için her şeyi yapıyorum. Ben bunları yaparken eğleniyor muyum sanki? Ama Deep'le baş etmenin tek yolu bu canım. İçinde merhamet yok. Kimsenin hislerini umursamıyor. Ona yanlış yaptığını göstermeliyiz. Onun da tek yolu bu Aarohi.
Bu ev güvenli değil artık. Lütfen onu dövme. Sana yalvarıyorum. Lütfen onu bağışla. Oğlum, Deep. Deep gözlerini aç. Deep. Evladım.
Deep. Deep. Deep neden buzun içinde yatıyor ki? Babasının davranışı yüzünden Deep kendini cezalandırıyor. Umarım hemen toparlanır. Deep sen...
Bu acı yüzünden kendime zarar vereceğimi mi düşündün? İnan bana büyük hata yaptın. Sen kendi topuğuna sıktın Aarohi. Babamı buraya çağırarak zayıflığımın avantajını kullandın.
Bana kızgınsın çünkü zayıflığından faydalandım, değil mi? Bunca zamandır sen benimle ne yapıyordun? Babamı ve kız kardeşimi bana karşı hep kullandın. Başkalarına verdiğim bu ızdırabı sen neden kaldıramıyorsun deyip. Seninle aynı konuda eşitlendik. Aşkta ve nefrette ikimiz de dürüstüz, değil mi? Ben niye altta kalayım? Duygularımı incittin, değil mi? Şimdi sıra bende.
Şimdi bu eşit bir savaş.
Yaptığın her şey için Aarohi, sana çok teşekkür etmek istiyorum. Amacıma ulaştığımda sana ve ailene özgürlük vermeyi düşünmüştüm. Buradan gidecektiniz. Ama fikrim tamamen değişti. Şimdi savaş zamanı. Eşit savaşmak istiyorsun, değil mi? Öyle olsun. Babamı buraya getirmenin sonuçlarıyla yüzleşeceksin. Bana meydan okudun. Evet Aarohi. Bakalım bu ölüm kalım savaşını kim kazanacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.